Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı videosu yapacağız arkadaşlar. Ee, hemen isterseniz geçelim. Kupa yolundan başlayalım arkadaşlar. Hemen kupamızı geçtik. Büyük kutumuzu ilk başta açalım arkadaşlar. Bir şey vermeyecek büyük ihtimalle, evet. Vermedi. elli güç puanımızı da Jessie'ye veriyorum. Hepsini Jessie'ye vereceğim arkadaşlar. Dynamike'ı da alıyoruz. Dynamike'ımız da döne döne geliyor. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden çok iyi bir like bekliyorum arkadaşlar. Umarım atarsınız. Evet, hemen bunu da Jessie'ye verelim. Evet, altınımızı da alıyoruz. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki i butonuna verdiğim Dürüm Stars'ın kanalına da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendisine çok iyi içerikleri var. Benden de gelip bir selam söylersiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hemen devam edelim şöyle. yüz elli altınımızı da aldık. Savaş kutumuzu da açalım. Bundan da bir şey vermedim. Güç puanımızı yine Jessie'ye veriyoruz arkadaşlar. Altınımızı alıyoruz ve bu döne döne geliyor arkadaşlar. İkinci karakter. Güzel. Evet, elli altınımızı da aldık. Güç puanımızı da alıyoruz hemen şöyle. Güzel. Güç puanımız da geldi. Altınımızı da alıyoruz. Savaş kutumuzu da hemen açalım. Çıkmadı. Ee, elli altınımız tekrardan katlayıcı altı yüz. Bak bu katlayıcı iyiymiş. üç elmas verdi. Güç puanımızı yine Jessie'ye veriyorum. elli altınımızı aldık ve tik döne döne geliyor. Üçüncü karakter. Bakalım arkadaşlar asıl savaş kutularından ne kadar karakter çıkacak? Yorumlarda tahmininizi yazarsanız çok sevinirim. Bana göre bir altı tane çıkabilir. Yani kupa yoluyla birlikte üç tane kupa yolundan çıktı. üç tane de savaş kutularından ya da dört. üç ya üç dört tane çıkar. Savaş kutularından üç dört tane çıksa yani altı yedi tane karakter diyebilirim arkadaşlar. Evet, şu güç puanımıza gelsin. Geldi. Hemen şöyle bir asıl kutularımıza geçelim arkadaşlar. Savaş kutularımızdan başlıyoruz. Evet, başlayalım hemen şöyle bir savaş kutularımızdan. Evet, açalım, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu hızlı bir şekilde açalım. Şunları. Bir şey çıkmıyor.
Niye vermiyor? Ben mi bahtsızım acaba ya? Vermiyor arkadaşlar. Yok. Herhalde ben mi bahtsızım ama illaki verecek. Şöyle bir oranımıza da bakmak istiyorum açıkçası. sıfır nokta bin on sekiz efsane çıkma oranı çok yüksek. Bayağı yüksek hem de. Benim arkadaşıma sıfır nokta altı oranla çıkmış. Bana ana hesabım Leon sıfır nokta beş oranla çıktı. Yani bizim bahtsızlığımız var herhalde diyeyim. Evet, seksen beş kutumuz kalmış. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar evde ne yapıyorsunuz? Onları da yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar, yorumlar kısmına yazar mısınız arkadaşlar? Ee, evde biliyorsunuz ki kalmanız çok önemli. Neden? Bu koronavirüs tedbirlerinde çok önemli bir yöntemdir. Yani koronavirüs dolayısıyla evde kalmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kesinlikle evden çıkmayın. Eğer zorunlu olmadığı müddetçe. Yani eğer zorunluysanız tabii ki de çıkın. Ondan bir şey diyemem zaten. Ama arkadaşlar benim tavsiyem evden hiçbir şekilde çıkmamanız arkadaşlar. Bu arada yetmiş iki kutumuz kaldı. Güzel. Evet, devam edelim hemen şöyle kutu açılımımız arkadaşlar. Bu arada e, kaç aboneyiz? Biz sekiz yüz kırk aboneyiz. sekiz yüz kırk iki aboneyiz arkadaşlar. E, inşallah bin oluruz diye umut ediyorum. Zaten dört yüz saatine çok yaklaştık arkadaşlar. Yani ben bazı kişilere bakıyorum. Şöyle diyeyim. Adam iki bin iki yüz abone, tamam mı? Adamın izlenme saatini soruyorum. Adam bana dört yüz diyor. Dedim bu ne lan? Bakıyorum ben sekiz yüz kırk iki aboneyim. Benim izlenme saatim iki bin altı yüz otuz altı. Öyle diyeyim yani arkadaşlar size. Yani bin üç yüz elli dört olması lazım. bin üç yüz elli dört saat kalmış. Onu da kısa bir sürede inşallah olur. Yani bir ay içinde umarım oluruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, benim kuzenim olan Oyun Cenneti kanalına da abone olursanız çok sevinirim. O da şu an altmış beş abone. Ona da i butonundan vereceğim arkadaşlar. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Video sonunda kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Brawl Stars, P E S, bir de e, Otobüs Simülatör Ultimate videoları çekiyor. Kesinlikle o videoları da izleyip like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, kırk kutumuz kalmış. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hala çıkmadı ya. Yani burada kaç kutu atmışız? doksan sekiz kutu vardı. otuz altı. Yani altmış iki kutu atmışız. Yani altmış dört oldu, altmış beş oldu. Hala bir şey vermiyor. Oranımıza bakalım.
on bir olmuş ya. Yani bir zahmet ver artık. Ve Jackie geliyor. Nereden geliyor? Dördüncü karakterimiz. Şimdi burada bir patlama olmasın. Ya ben efsanevi bekliyorum. Jackie geldi. Sıkıntı yok. Jackie de iyidir yani. Evet, son yirmi altı kutumuz. Ya bir şey çıkmazsa hani isyan ederim gerçekten. doksan sekiz kutudan tek bir tane karakter verirse isyan ederim. Yani ya bende bir bahtsızlık var ya da hesapta bir sıkıntı var. <laughs> Öyle diyeyim yani. Hala bir şey vermiyor bak, yirmi. on dokuz kaldı. on sekiz. Hala vermiyor ya. Bu nasıl bir hesap arkadaş? Yani büyük kutularda patla bari ya. Keşke büyük kutulardan başsaydım var ya. Yok aslında şunu iyi oldu. Oranı yükselttik, büyük kutulardan daha da gümbür gümbür verebilir. Bakalım kaç kutumuz kalmış. on kutu kaldı. Yani arkadaşlar çıkmazsa yani ne diyeyim. Bir tane büyük kutu açtım. Bir tane savaş kulüsleri devam edelim. Yani aradan bir tane büyük kutu açtık ama ama bir şey vermedi. Kaldı altı kutu. Büyük ihtimalle bundan da bir şey vermez. Kaldı dört kutu. Yok bir şey vermiyor ya. Yok. Umudu kestim arkadaşlar. Yani umut yok daha bende. Bırak ya. Bu kadar mı olur arkadaşlar? Yani doksan sekiz kutudan tek bir tane karakter çıktı. Pes. Büyük kutularda patlayacakmış gibi hissediyorum. İnşallah büyük kutulardan böyle bir, bir on iki elmas. Güzel. Oğlum ve Rico geliyor. Hani ver ver Rico mu verdin? Hacı baba. Bak Supercell'ciyim. Adamı hasta etme. Doğru düzgün ver şu karakterleri. Yarım saat kutu açıyoruz hocam. Vermiyor ya. Nasıl bir hesaptır hocam? Hala vermiyor bak. Kaldı on tane büyük kutu. Ulan yirmi üç tane büyük kutudan tek bir tane karakter verirse yani isyan. on tane kaldı. Hala vermiyor. Vermiyor, vermiyor. elli beş altın yine vermedi. Yok arkadaşlar hesapta bir şey var ya da bende bir şey var. Hani anlamadım. Gerçekten garip bir hesabın içerisindeyiz ya da bende bir gariplik var. Anlamadım arkadaşlar. Yani bu kadar bir bahtsız hesap hayatımda görmedim. Şimdi sayacağız toplamda doksan sekiz, yirmi daha yüz on sekiz, üç daha yüz yirmi bir kutudan. Tek iki karakter verdi. Yani arkadaşlar alkışlıyorum. Supercell'i alkışlıyorum arkadaşlar. O kutudan daha çıkmayacak bir şey vermiyor. Alkışlıyorum gerçekten ya. Pes. Oranımız on bir yirmi yine artmamış. on bir yirmi.